Filizcim, güvenimi su istimal etmeyeceğine miyim? Cem tuvalete ihtiyacım var. Bu da mı sorun olacak? Yok bebeğim sorunumuz olmaz bizim. Ama uyardım. Başına gelecekleri biliyorsun. Ona göre ayağını denk al. Seni burada bekliyorum. Daha dayan. Hadi Filiz, gidelim artık. Filiz hadi. Aa, abla baksana. Kaçırıldım. Lütfen bu numarayı arayıp Aa. haber verin. Buraya bir saat uzaklıkta bir yere götürülüyorum. Bakalım içinde ne varmış? Ne varmış? <laughs> Yaşasın çok güzelmiş. Al bakalım. Yaşasın. <laughs> hmm. Hmm. Boşa yorulduk, üzüldük. Şimdi benim de içim rahat. Doğru bir karar verdiniz. Teşekkür ederim. Geçmişi unutalım gitsin. Benim asıl korkum oğlumdandı. Az görünce beni unutur, benden kaçar diye korkup durdum. Ben de hatalıyım Cemil. Böyle olmuyormuş. Arada çocuk var deyip haddimi aşmamam gerekiyormuş... Ama yapamadım. Açıkçası kıskandım. Ben hayatımı Fahriye Ahmet'e bağlamışım. Ahmet'in geleceği için hayaller kurmuşum. Oğlum diye bağrıma basmışım. İlk defa baba dediği günü kim alabilir ki benden? O benim mutluluğumdu. Şimdi tutup sana baba diyecekti. Buna tahammül etmek kolay mı? Ama seni bizim evin önünde yığılmış görünce dayanamadım. Dedim ki kendime bu dava biter. Yanlışım var Salih. Çünkü ben hep unutmak istedim. Ama boşuna. Ahmet Cemil'in oğlu dedim. Bu adam oğlu için öl desen ölür dedim. Ahmet'in doğmasının sebebi bu adamdır dedim. Kendimi kandırıp durmuşum. Ahmet senin kanın. Senin oğlun. Ben oğul hayalimi Ahmet'le avutmuşum. Hata benim. Yok öyle konuşma Salih. Bir gram emeğim yok Ahmet'te. Senin hakkın ödenmez. Kimse ödeyemez. Deseler ki sorsalar bana Ahmet'in gerçek babası kim diye. Seni söylerdim herhalde. Eee Ahmet'i ne zaman alacaksın bakalım? Yatılı da kalabilir sen de istersen. Biz de Salih'le kafa dinleriz biraz değil mi? Bir süre oğlanı alamayacağım Fahri. Yi. Şu alkol işinden hepten kurtulmam lazım. Gidip tedavi görüp temizlenmem lazım. Oğlumun karşısına adam gibi çıkacağım ki örnek alabilsin beni. Bu halimle yüzüm yok almaya. Bir tek içim şuna yanar. Bir defa baba dediğini duysaydım. Ahmet. Gel oğlum. Ver. Cemil baban gidecekmiş. Hadi onunla vedalaş. Ben biraz uzaklara gideceğim Ahmet'im. Gitmeden Ahmet. Bir baba de bakayım. Biliyorsun o senin baban. Баба, баба Дим. Gözün niye yumuyorsun? Açsana baba. Baban kurban mısın sana? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.